Sorumlu değil, masanızı kapalı, güneşliğinizi açık duruma getiriniz. Teşekkür.
Pardon, pardon hanımefendi, bakar mısınız? Bakar mısınız? Telefonunuzu kapatır mısınız? Yani lütfen siz dahil uçaktaki bütün herkesin hayatı... Hostes hanım, hanımefendiyle ilgilenir misiniz? Telefon açık.
Telefonunuzu kapatabilir misiniz lütfen?
Lütfen.
Senin derdin ne benimle? Ha? Ne oluyor?
Çok özür dilerim. Alo. İskoç, ne yapıyorsun? İniyoruz, iniyoruz. Hatta indik. Şu anda indik. Neredesin sen? Tamam. Orada bekle, 10 dakikaya kadar gelirim. Ne yaptık o işi? Bu ne lan? Turist gibi bunda mı dolaşacağız?
İçi çok ferah aslanım.
Başka araba mı bulamadın?
Pardon. Özür dilerim. Sıradaki taksiyi ben alabilir miyim? Çok acelem var lütfen.
Geçin sıraya hanımefendi. Lütfen.
Beyefendi acelem var.
Bakın.
Acelem olmasa rica etmem zaten.
Bakın herkes sırada bekliyor. Lütfen. Sıraya hanımefendi.
Hanımefendi, hepimizin acelesi var.
Bunca insan sırada bekliyor.
Lütfen yerinize geçer misiniz?
Ne kadar ayıp.
Lütfen.
Lütfen. Beyefendi acelem olmasa istemem.
Var.
Rica ediyorum ya.
Bunca insan burada sırada bekliyoruz. Lütfen.
İyi geçtik geçtik tamam.
Var hanımefendi.
Hanımefendi. Buyurun biz bırakalım sizi gideceğiniz yere.
Hoş geldin.
Evet. Nereye gidiyoruz?
Doktor Uluç'tan hastanesi acilde.
İskoç bas.
Hayati bir şey yoktur umarım.
Yok. Olabilir ya da bilmiyorum.
Ya kusura bakma bu uçaktaki mevzu için. Yersiz olmuş biraz.
Önemli değil.
Konuşalım istersen biraz. Belki iyi gelir.
Olur.
Adın ne senin?
Devin.
Devin.
Gayret, hareket, çaba ya da kımıldanış. Senin?
Aslan. Böyle düz aslan.
İyiymiş.
Yeğenim şimdi sen bunca yolu bunu söylemeye mi geldin?
Şimdi amca biz bir anlaşma yaptık seninle. Bölgeleri belirledik, ayırdık. Zaten binanın işi çok zor. Mühendisler aylardır içeride çalışıyorlar. Yani o temel güçlendirmeyle falan kesinlikle olacak şey değil.
Kolon güçlendirmesi de lazım. Korozyona uğramış. Dere yatağında normal tabii. Biz de dersimize çalıştık yeğenim. Evet. Buyur ya. Tatlıya, cezereye. Bak çok güzel.
Sen o işi bırakacaksın. Biz senin bölgene nasıl girmediysek sen de bizim bölgemize gir.
Sen bana iş mi öğretiyorsun lan? Sen önce kendi işine bakacaksın. Toplatıyor musun paraları? Sağda solda işleri temize çekeceğim falan diyormuşsun. Bu saatten sonra neyi temize çekiyorsun lan? Sen bu hayatı o temizleyeceğim dediğin işler sayesinde yaşamıyorsun. Biliyorsun değil mi? Ulan aslan. Ya bu Ati'yle iş tutuyormuşsun. Ne o? Başımızda medya patronu mu olacağım bir de?
Amca,
Aslan. Bu alemden öyle ceketini alıp hadi bana eyvallah deyip çek gidemezsin. Sok bunu kafana.
bak seni...
Son kez uyarıyorum. Tatlı tatlı. Sen benim işime karışma. Ben senin işine karışmayayım. Tadımız kaçmasın.
Sen büyüdün de amcana posta mı koyuyorsun lan? İstediğim yere girerim, istediğim yerden çıkarım. Karşıma çık da göreyim bakayım.
Aç mısın? Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldu da kaldıramıyor yollar.
Kaldıramıyorum. <laughs> Haklıymışsın vallahi. Dokuzları onları zorladık.
Daha dur, ben sana ne diyorum? Bak bu fragman. Esas film yeni başlıyor.
Ne oluyor?
Hiç.
Aslan ne oluyor? İyi misin sen? Aslan. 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 Sağa çek.
Ne oldu?
Çek sağa.
Şaka mısın sen ya? Bana bak bana. Şaka mısın sen? Ne yaptın sen az önce?
Bir şey yapmadım, trafik vardı. Sapaktan ben de saptım.
Aslan geberiyorduk. Dalga mı geçiyorsun? Neden bahsediyorsun sen? Gerizekalı mı var karşında?
Yok estağfurullah.
Aslan şimdi mesela bir tane arabadan böyle siyah takım elbiseli adamlar inseler ellerinde silahlarla bizim arabamızı kurşunlasalar mesela. Dönüp seni suçlayamam. Çünkü neyin ne olduğunu bilerek kabul ettim teklifini.
Ne olmuş ya? Anlat hele bakayım bana.
Tamam, çok güzel bir gece geçirdik.
Bir dakika dur, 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 dur.
Lütfen rica ediyorum.
Ne diyorsun sen?
İçini s**mayalım olur mu?
Dur, dur, anlat.
Hadi gidelim lütfen.
Bir dakika ne diyorsun sen? Anlat diyorum sana. Ne neymiş?
Aileni diyorum Aslan. Aileni. Hani bir sürü saçma salak yalanlar söylüyorsun ya ailenle ilgili. Hepsine eyvallah ama biraz önce geberiyorduk. Sen kalkmış bana trafikteyiz bilmem ne diyorsun. Beni aptal yerine koyuyorsun.
Ne diyorsun sen ya? Sen benim ailemle ilgili ne zaman yalan söylediğimi gördün? Konuşsana.
Hangi birinden bahsedeyim Aslan? Hı? Ailem sıradan, annemle aram iyi. Babamın bugün doğum günü.
Sen benim ailemi mi araştırıyorsun? Hava bozacak seni evine bırakayım. Dur nereye gidiyorsun? Yağmur dinsin öyle inersin aşağı.
Sana ne ya? Sana mı soracağım bir de ne zaman ineceğimi? Sen ne çeşit bir ya? Ha? Seni tanıyor olsaydım ne olacaktı mesela? Maşallah belgeselleriniz olacak kadar meşhur musunuz zaten, sürpriz yok ki. Sahilde yürürken akşama babamın doğum günü var dedin ya, senin baban ölmemiş miydi deseydim. Ne yapacaktın ha? Senin düşmanların mı gönderdi diye yakama mı yapışacaktın?
Çizgini aşma.
Ne yapmayayım?
Çizgini diyorum. Aşma.
Bu nasıl? Bu iyi mi? Ha? Aslanların aslanı. Soykanların efendisi. Kural koyar, çizgi çeker. Herkes de uyar ya, ha? Ben uymam.
Bak babanın intiharına üzüldüm. Başın sağ olsun. Hala yas sürecini atlatamamış olabilirsin, anlarım. Ailenin bütün yükü omuzlarındadır. Bu yüzden tükenmiş haldesindir, bunu da anlarım. İçindeki muhtemelen annenden kaynaklı 13 yaş ergen öfkesini de anlarım. Ama ailesi durumda olan bir tek sen değilsin. Anladın mı? O eşsiz zannettiğin travmaların da kimseye gibi davranma hakkını vermiyor sana. Anladın mı Aslan Soykan? Yaz bunu kafana bir yere.
Dur hele dur. Nereye gidiyorsun sen ya? Devin hocam. Hani sen terapi yapmıyordun? Borcum ne kadar sana? Kaç kuruş? Ya da dur ben de sana bir terapi yapayım, ödeşelim. Devin Akın. Ana bipolar, baba narsist. Zaten kız kardeşi biz buraya kadar tanıdık. Her şeyi biliyoruz. Ama Allah var bir şey öğrendim bak çok şaşırdım. Ergun Akın. Aile konusunda salak saçma yalan söyleyen bir tek ben değilim. O beğenmediğin, narsist dediğin, sevgisiz demiş olduğun adam hiç de öyle bir adam çıkmadı. Gayet mutlu mesut bir ailesi var. Çiçek gibi bir karısı var. Yakışıklı mı yakışıklı bir oğlu var. Ulan internette mutlu aile tablosu diye yazsam bunlardan mutlusu çıkmaz. Ya arkadaş. Ya adamın ya köpeği bile gülerken 32 dişini gösterir mi ya? Bence bu adamın derdi sizinleymiş. Ya da siz fark etmemişsiniz. Derdin ta kendisi sizmişsiniz. Bu abi de mevzuyu hemen ayıkmış. Yol yakınken sizi de sepetinden... Camı aç. İndir camı. İndir. İndir camı. Ya camı indir. Gel buraya. Gel buraya.
Sus, sus, ses tellerini keser ömür boyu senin. Sen hayırdır lan?
Lan. Kalk. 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 Dur.
Bu mu yaptı abi burnunu?
Yengem kapattı.
Kalk lan. Kalk. Oğlum kim taktı seni bizim peşimize? He? He? İbo mu taktı? İbrahim mi taktı? Konuşsana lan! Konuş! Konuş!
Binayı yeni patlattık. İbo'nun işi değil bu.
Lan oğlum bak konuş. Bana burada kendini öldürtme, kim yolladı seni?
Tugi dur, dur, dur. Şunun cebindeki telefona bak bakayım. En son kimi aradıysa oradan ortaya çıkar.
Abi burada. Şey var abi, kafayı tutsana. Yüzüne aç. Yok abi kaldır bir.
Kaldırdım.
Yukarı kaldır abi.
Kaldırdım.
Kaldır. Abi oraya geçsene sen, oradan şey gelmiyor.
Ne gelmiyor?
Abi bir şey gelmiyor.
Ne?
Kaldır abi.
Kaldırdım.
Kaldır. Abi bir eğilir misin?
Eğildim.
Heh. Böyle. Yok abi okumuyor.
Nasıl okumuyor?
Tüm tuşlara basmışsın abi, ondan okumuyor.
Lan salak salak konuşma. Ne iki tane vurdum.
İki tane vurdum ben, görüyorum abi burada.
Çekil, çekil.
Kaldır bakayım kafasını şimdi.
Kaldırdım.
Şunun suratını silin. Telefon böyle okumaz oğlum suratını.
Sileyim abi. Sileyim abi. Heh.
Sil.
Tamam. Tamam abi işte.
Kaldır bakayım kafanı. Şu yatır bakayım biraz aşağı doğru. Okumuyor.
Gel. Açıldı abi.
Açıldı.
El salla, el salla. El salla, el salla. Kol salla, kol salla. Kol salla, kol salla. Sağ gösterip sol salla. Sağ gösterip.
Hiç laftan anlamaz mısın sen? Ne gülüyorsun oğlum yine?
Hiç. Yine çok güzelsin.
Nereye gideceğimizi bilmiyorum. Daha ciddi bir şeyler giyinebilirim.
Bence gideceğimiz yere gayet uygunsun.
Ne yaptınız Vedat?
Kız şimdi evinden çıktı Hülya Hanım. Aracına biniyor. Takipteyim. Issız bir yerde halledeceğim.
Tamam, tamam.
Kaya bunu kaçıncı kez seyrediyorsun ya?
Bu ne? Acil durum toplantısı mı?
Ay ne bileyim, Aslan istemiş.
Benim için istedi. Gönlümü almak hem de son hatasını telafi etmek için. Bir itirazı olan var mı? Buz eksikmiş burada. Buzumuz yok.
Hah, geliyor.
Sıkılırsam basar giderim.
Tamam.
Devin. Ailem. Ailem. Devin.
Memnun oldum.
Hoş geldiniz. Leyla, büyük ablası.
Çok memnun oldum Leyla Hanım.
Ben de Ceylan.
Merhaba Ceylan, çok memnun oldum.
Bir sandalye, bir servis daha alalım lütfen.
Sen Devin'i merak etmişsin. Öyle peşine adam falan takmana gerek yoktu. Söyleseydin bana, ben önceden tanıştırırdım seni.
Efendim çok memnun oldum. Devin ben.
Gel Devin.
Merhabalar, çok memnun oldum.
Ne kadar güzelsin.
Teşekkür ederim.
Oturalım o zaman. Buyurun sofraya.
Şöyle geç Devin. Rahat mısın?
Gayet iyiyim, sağ ol.
Al benim telefonumu.
Kızım ne iş yapıyorsun?
Ben psikoloğum.
<laughs> Aile indirimi var mı sizde?
Ceylan'dı değil mi?
Evet.
Ceylan. E hadi o zaman. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sana yemekleri tanıtayım.
Muazzam.
İçli köfte, ezme
Çok mersi.
Ben çiğ köfte istiyorum.
salata, Adana kebabı, beyti diye geçer.
Ben de istiyorum.
Kuşbaşı var. Biberleri acı olabilir.
Tamam.
Onun dışında burada ciğer var. Orada çiğ köftemiz var.